Selamünaleyküm. Cami Market'in satışa sunduğu ezanmatik DMR-69 kodlu ürünümüz 2020 yılı kasasıyla beraber yeni tasarımı ve yeni imajıyla beraber sizlere tanıtımı yapacağım. Kutu içerisinden bir adet ses kablosu, bir adet güç kablosu, bir adet ezanmatik ve bir adet de micro SD kartı, ezanların yüklü olduğu micro SD kart çıkmakta. Micro SD kartın içinde de şöyle küçük bir SD kart çıkıyor. Bunu çıkartıyoruz. Bunu yukarıdaki hazneye takıyoruz öncelikle. Takarken çok dikkatli bir şekilde tık sesi geldiğine dikkat ederekten takmamız gerekiyor. Cihazın ayarlarına girmek için ayar tuşuna basıyoruz. Ayar tuşunda ilk başta tarih ayarlama bölümü geliyor. Tarih ayarlama bölümünü azalt, yukarı tuşuyla istediğiniz yıla ayarını yapabiliyorsunuz. Yaptıktan sonra ileri tuşuna basıyoruz. Tarih ayarlama ay bölümü geliyor. Bunu da yukarı aşağı tuşuyla istediğiniz aya ayarlayabiliyorsunuz. Ayarladıktan sonra ileri tuşuna basıyoruz. Gün bölümü geliyor. Gün bölümünde onu da aşağı yukarı tuşuyla şu şekilde istediğiniz güne getirebiliyorsunuz. İleri tuşuna devam ediyoruz. Saat ayarlama geliyor. Saat ayarlamayı da bulunduğunuz dakikayı ayarlayabiliyorsunuz. Cihazın mesela şu anda şöyle yapalım. Saat 15. 15 diyelim ona. Dakikayı da 12 diyelim. Plaka ayarlaması. Bulunduğunuz şehrin plakasını giriyorsunuz. Eğer şehir merkezindeyseniz, diyelim ki imalat yerimiz Konya. Direkt bunu 42'ye getirelim. Plakamız, trafik plakamız 42'ye getirelim. 42 getirdik. İleri tuşuna devam ediyoruz. İlçe dakika farkı geliyor. İlçe dakika farkı bölümü.
Bulunduğunuz ilçede 1 dakika önce merkeze göre ya da 1 dakika sonra ise bunu yine aşağı yukarı tuşuyla mesela 2 dakika önce ise merkezden ya da 4 dakika önce ise ayarlayabiliyorsunuz. Şehir merkezindeyseniz bunu 0 yapmanız gerekiyor. Yine ileri tuşuyla devam ediyoruz. Sabah namazı ayarlama bölümü. Bu da güneşten kaç dakika önce sabah namazını okumasını istiyorsanız bunu ayarlıyorsunuz. Yine aşağı yukarı tuşuyla dakika ayarını girebiliyorsunuz. Anadolu'da genelde batılarda güneşten 1 saat önce sabah ezan okunuyor. Bu şekilde sabit olarak geliyor. İleri tuşuna devam ediyoruz. Temkin ayarı ve geliyor. Temkin ayarı nedir? Bazen bazı bölgelerde temkinli olmak için normal Diyanet ezan vaktinden 1 dakika sonra okusun ya da 2 dakika önce okusun gibi bir ayar yapabiliyorsunuz. Mesela imsak vaktini. Yani genelde bu daha çok Ramazan ayında temkinli olalım derseniz işte 2 dakika önce okusun derseniz eksi 2 dakika ayarlıyorsunuz. Bunu her vakit için var. Her vakit için mesela ileri tuşuna basıyoruz. Sabah temkin. Bu da sabah namazını okunuş için. Öğle temkin, ikindi temkin, akşam temkin, yatsı namazı temkin. Biraz önceki menüde akşam temkini vardı. Yine Ramazan'da yine önem kazanan bir şey. Bir dakika sonra okusun. Temkinli olalım. Ne olur ne olmaz derseniz bir dakika sonra, yani eksi bir değil de 1 dakika ya da 2 seçerek devam edebiliyorsunuz. Yatsı temkini de yine ayarlayabiliyorsunuz. Bu menümüz ezan imam seçimi. Tam 9 farklı imam sesi yükleyebiliyorsunuz hafıza kartına ve bu her vakit için ayrı imam yükleyebiliyorsunuz. Yani sabaha ayrı bir imam, öğleye ayrı bir imam ya da sabah sabah namazı, öğleye öğle namazı, öğle ezanı için farklı makamda ezanlar yükleyebiliyorsunuz. Bunları cihazın içinde hafıza kartında 6 farklı imam sesi yüklü. Mesela 7, 8, 9 seçerseniz bunlar boş. Çünkü hafıza kartında biz 6 imam yükledik. Bunları siz kendiniz doldurabilirsiniz. Bilgisayar ortamında. Yani cep telefonunuza hafıza kartını asla takmayın. Yine buradaki bölüme biz uyarısını yazdık. Cihazı kullanmadan önce özellikle kullanma kılavuzunu okumanızı önemli tavsiye ediyorum. İleri tuşla devam ediyorum yine. Cuma namazı sabit namaz, sabit zaman. Bu ileri geri saat uygulamasında Bazen mesai saatleri içerisinde namaz kılınsın diye işte 12 saat 12'de her cuma 12'de kılınsın diye bir ayar yapabilirsiniz. Bunun için nereden yapıyorsunuz? Şu anda hayır olarak sabit zamanı evet yaptığınız zaman ileri tuşuna bastığınız zaman işte saat 11'i 12 kaçta okuması gerektiğini isterseniz ona göre devam ediyor. Devam dediğiniz zaman dakika ayarını işte 11'i 12 geçe, 11'i 50 geçe ya da 12'yi 30 geçe diyerekten devam edebilirsiniz. Diğer menümüz Cuma günü sela durumu evet. Cuma günü sela okusun istiyorsanız eğer bunu evet diyorsunuz. Ya da okumasın diyorsanız hayır diyorsunuz. Evet diyelim. İleri tuşuna basalım. Evet dediğim zaman yine bir menü açılacak. Cuma günü, Cuma'dan önce 59 dakika önce ya da 10 dakika önce. Bu Cuma ezanından önce okuması gereken dakika aralığıdır. Bunu istediğiniz dakika aralığına getirebilirsiniz. İleri diyorum. Perşembe günleri yatsı namazından önce sela okumasını istiyorsanız bunu evet yapıyorsunuz. Okumasın diyorsanız hayır yapıyorsunuz. Bunu evet yapayım, ben diğer menüyle göstereyim. Yatsıdan önce 10 dakika ya da 59 dakika önce aralığına getirebilirsiniz. İleri tuşuyla devam ediyorum. Ramazan fonksiyonudur bu. Ramazan ayında imsakta ezan okuması için bunu evet yapıyorsunuz. Evet yapalım. İleri tuşuna devam ediyorum. Doğuda da genelde sabah ezanı imsak vaktinde okunduğu için doğuda bunu evet yapmanız gerekiyor. Ramazan ayı sela durumu, bunu yine diğer menüyü göstermek için evet yapıyorum. Ramazan ayı sela yatsıdan önce, yani Ramazan günü yatsıdan önce sela okusun diyorsanız bu menüyü açıyorsunuz ve yine aynı şekilde 59 dakika ile 10 dakika aralığını seçebiliyorsunuz. İleri tuşuna basıyorum. İmsakta sela durumu. Bunu da ben şöyle açıklayayım. O imsak vaktinden önce sela okunsun, herkes kalksın, kaldırsın derseniz ya da bulunduğunuz bölgede sela okunuyorsa imsaktan önce bunu evet diyorsunuz. Yine ben evet'e menüyü göstermek için yapıyorum. İmsaktan kaç dakika önce sela okumasını istiyorsanız yine 10 dakika ile 99 dakika aralığında bunu seçebiliyorsunuz. Bunu da ileri tuşuyla devam ediyorum. Diğer menümüz bazı yine doğu bölgelerinde ya da bazı bölgelerde 3 vakit ezan okunuyor. Bunu da fonksiyon olarak yaptık. Yine sabah ezanı okunsun mu? Her bölgede okunuyor genelde sabah ezanı. Evet diyoruz. Okunmasın diyorsanız hayır diyebiliyorsunuz. İleri tuşuna basıyorsunuz. Öğle ezanı geliyor. Kapatmak istiyorsanız arttır eksilt tuşuyla evet hayır yapıyorsunuz. Yine ileri tuşuna basıyorum. İkindi ezanı geliyor. Akşam ezanı geliyor. Yatsı ezanı geliyor. Bunları yine aşağı yukarı tuşuyla istediğiniz gibi ayar yapabiliyorsunuz. İleri tuşuyla basıyorum tekrar. Yaz kış ayarı, yaz saati hayır. Türkiye'de biliyorsunuz yaz kış saati uygulanıyordu ama hükümetin vermiş olduğu kararla bu uygulama kalktı. Ama ileriki safhada hükümetler değişir, yaz saati uygulamasını tekrar geleceğiz derlerse bunu da düşündük ve evet dediğiniz zaman yaz kış saatine kendisi otomatik alıyor. Siz hiç elinizi değmiyorsunuz. Ama hayır derseniz her zaman aynı vakitten devam ediyor. İleri tuşuna devam ediyorum. GMT ayarlama bölümü şudur. Ülkeler arasında saat dilimleri değişmekte. Türkiye 02 saat diliminde şu anda. Yaz kış saatinde bu 3 oluyordu, 2 oluyordu. Mesela Almanya'da 1 oluyor. Diğer ülkelerde işte 5 oluyor, 4 oluyor gibi. Bunu da yine yukarı aşağı tuşuyla ayar yapabiliyorsunuz. Türkiye'ninki şu anda GMT ayarlaması 2'dir. Bu da saat dilimidir. Bunu da ayarladıktan sonra ileri tuşuna basıyoruz ve başa dönüyoruz. Ayarları kaydetmesi için ayar tuşuna basıyoruz ve namaz vakitleri ekranda geliyor. Şunu da göstereyim. Saat bölümü, tarih bölümü, gün bölümü, namaz vakitlerini kontrol için bütün namaz vakitleri ekranda gösteriyor. Equalizer bölümü ses seviyesi ayarı. Bunu da göstereyim nasıl ayar yapıldığını. Aşağı yukarı tuşuna basarsanız ses seviyesini yükseltip alçaltabilirsiniz. İleri tuşuna basarsanız Equalizer devreye girer. Equalizer nedir? Sesin tonlarını ayarlama bölümüdür. Tok çıkması, tiz çıkması gibi burada 5 ayrı bölüm var. Genelde 0 olarak gönderiyoruz. İkinci bir ayar olarak şunu da göstereyim ben size. Bu yine 0 fabrika ayarlarına getirdim. Ses seviyesi genelde 16 ile 20 arasında durmasını öneriyoruz. İkinci bir ayar olaraktan şunu açıklayayım. İlçelerde ya da yurt dışı ayarları için enlem boylam girebiliyorsunuz. Bunu da yine ayarlara tuşuna basıyorsunuz. İleri tuşuyla plakayı sıfıra getirmeniz gerekiyor. Enlem boylam girebilmeniz için. Şöyle basılı tutarak da yine ekranda namaz vakitlerini görebilirsiniz. Plakayı düşürebilirsiniz. Bunu sıfır yapıyoruz enlem boylam girebilmek için. İleri tuşuna basıyorum. Yine ilçe dakika farkı sıfır olması gerekiyor. Enlem boylam girecekseniz eğer, özellikle bunu belirteyim. Enlem boylam giriyorsanız eğer ilçe dakika farkını sıfır yapmanız gerekiyor. Diğer bölümleri geçiyorum. Enlem bölümünü en sona doğru geliyor. GMT'den sonra enlem ayarlama, enlem dakika bölümü geliyor. Şu anda enlem dakika bölümünü, bunlar nereden bulabilirsiniz? Bulunduğunuz yerin Google'a yazarsınız. Dersiniz ki Konya Hadim ilçesi enlem boylam diye yazarsanız Google'da bunu size gösterecektir. Bu enlem dakika bölümü, yani saatin dakika bölümü en sağda olduğuna göre en sağdaki dakikadır. İleri tuşuna bastığınız zaman enlem DR bölümü, derece bölümü, o da sol tarafta yazandır. Bunu da aşağı yukarı tuşuyla ayarlayabiliyorsunuz. Ya da yurt dışındasınız. Almanya Köln ilçesi, Köln şehrinin enlem boylamını Google'a yazarsanız yine orada çıkacaktır. Bunu da devam ediyoruz. Boylam gelecek. Boylam dakika bölümünü de yine aşağı yukarı tuşuyla ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bunları bulamıyorsanız cami marketi arayaraktan yine size bilgi verilebilir. Boylam dereceyi de yine aşağı yukarı tuşuyla ayarlıyorsunuz. Bunu da tamamladıktan sonra ileri tuşuna basıyoruz ve yine tarih ayarlama bölümüne geliyor. Ayar tuşuna basaraktan kaydı yapıyorsunuz. Diğer özellikle şunu da bahsedeyim. Bu otomatik mod Manuel mod. Manuel modda burası yanar. Otomatik modda ışık yanmaz. Otomatik mod nedir? Diyelim ki öğle ezanı vakti 12.54. 12.54'te amfiyi otomatik açıyor. Ezanını okuyor ve kapatıyor. Ama bunu manuel modu alırsanız kendiniz okuyacağınız zaman buranın ışığı yanar. Amfiye elektrik verir. Siz ses kablosunu, şunu da ben takayım şöyle. Manuel modda bunu amfinizden çıkartmanız gerekiyor. Kendi mikrofonunuzu takmanız gerekiyor. Otomatik moddayken bunu yine amfinin ses çıkışına takmanız gerekiyor. Cihazımızın özellikleri bunlar. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sipariş vermek isterseniz 0332 350 07 06 numaradan sipariş verebilirsiniz. 0533 385 1983 nolu telefondan ya da 0533 385 1982 nolu telefondan sipariş verebilirsiniz. Bizi takip edin. Hayırlı günler diliyorum. Güle güle kullanın.